Bazen gölgeler sadece karanlık değildir, çok daha fazlasıdır. 2019 yazı Artvin yaylası bir çoban ailesine telsizden bir şey beni izliyor diye seslendi ve sonra sonsuz bir sessizlik. Geriye ne bir iz ne de bir ipucu kaldı. Sadece otların arasında sürüklenmiş dev bir gölge izi. İki yıl sonra 2021 Venedik. Ünlü bir fotoğrafçı teknede çektiği son karede suyun üzerindeki ürkütücü silüeti kaydetti ve bir daha asla görülmedi. Teknesi boş bulundu, kamera ise o gizemli fotoğrafı saklıyordu. Ve Şili Atacama Çölü 2020 bir turist kumların üzerinde kendisine yaklaşan gölgeyi kaydettikten saniyeler sonra buharlaştı. Türkiye, İtalya, Şili, farklı coğrafyalar, benzer kaderler. Bu insanlar gerçekten kayboldu mu yoksa gölgeler tarafından mı alındılar? Gerçek hayal gücümüzün çok ötesinde olabilir. Serinin devamı için takipte kalmayı unutmayın.